Evet, herkesin sorduğu aynı soru. Among Us indirmek istiyor. Herkes istiyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Fa- fakat Steam'den herkes alamıyor maalesef. Bunun bir çözümü var. Ve bu çözüm yasa dışı değil. Yani gayet e, yasal bir çözüm. E, internet sitelerinden, farklı internet sitelerinden indiriyorlar falan. Bunlar yasal değildir arkadaşlar. Bunları yapmamanız lazım. Yasa dışıdır. Tabi bir kere iki kere çocukken yapmışsınızdır belki.
Okay.
Ama şöyle alın. Şöyle bir şey yapabilirsiniz ama. Direkt yasa dışı dediğim o internet sitelerinden yükleyin. Eğer beğenilir, beğenirseniz, hakkını veriyorsa oyun, yani kaç liraysa o oyun o paranın hakkını veriyorsa o parayı ödeyin ona.
Okay.
En iyi çözüm budur. Mesela Minecraft yüklediniz, yasa dışı şeklinde yüklediniz. Yani yasa, yasa dışı şeklinde dediğim böyle internet sitelerinden, farklı internet sitelerinden indirdiniz. Oynadınız, eğer sevdiyseniz tabii şu an Minecraft gayet güzel. Parasını verin yani. En iyisi budur. Tabii hak etmiyorsa mesela ee, baştan sarma bir oyunsa ve oyun yüz liraysa mesela öyle düşünelim. Ee, Minecraft'ı bin liraya satıyorlar diye düşünelim. Bu sefer hiç para ödemezsin. Yani belki yani hiç para ödemezsin dediğim. Eğer işte beklentilerini karşılamıyorsa o kadar parayı minicik bir oyuna veriyorsan bu sefer yarısını ver. Yani çeyreğini ver. İşte çeyreğini bağış yap belki. Neyse anladınız siz zaten. Evet, ilk başta BlueStacks. BlueStacks nasıl yazıldığını pek hatırlamıyorum ama evet bu. Görüyorsunuz. Evet. Not alabilirsiniz bu arada. BlueStacks. BlueStacks'i indireceksiniz. Ben şu an çok indirmek istemiyorum. BlueStacks'i tabi eğer e, bilgisayarınız gücü düşükse kaldırmaz. Fakat zaten e, muhtemelen kaldıracaktır. Ortalama bir bilgisayarsa kaldırır. Fakat gücü yüksek değilse, düşük güçlüyse kaldıracağını pek sanmıyorum. Evet, BlueStacks'te şöyle bir yer gelecek. Yani indireceksiniz. Dosyayı indireceksiniz. Sonra indirilenlere geleceksiniz arkadaşlar. Şöyle benim indirilenlerim. İndirilenlerden e, bulacaksınız o BlueStacks'in dosyasını. Dosya kurulumu ve canlılar falan filan falan filan zaten anlaşılır. BlueStacks'in dosyasına çift tıklayacaksınız. Kurmak için zaten anlayacaksınız. Hemen anlaşılıyor nereye basmanız gerektiği.
Okay.
Hemen tık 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 e, şey yaparak, onlara tıklayarak kuracaksınız. Ve BlueStacks'te şöyle bir şey gelecek. Tabii ben şu an yüklemedim. Şu an hiç de oraya karışmak istemiyorum. Ee, şöyle bir şey gelecek üstte. Altta da oyunlarınız olacaktır. Oradan Among Us yüklemek istiyorsanız e, Among Us veya P U B G yükleyeceksiniz. P U B G Mobile yükleyeceksiniz. P U B G Mobile veya e, Brawl Stars, Brawl Stars, onun gibi. Yanlış yazdım. Onun gibi. Yani bir sürü bir şey yükleyebilirsiniz.
Okay, okay, okay.
BlueStacks, BlueStacks uygulaması arkadaşlar genellikle şey için, bilgisayarı e, telefona dönüştürmek için, telefon uygulamaları bilgisayarından yüklemek için. Ama kulağıma arkadaşlarımdan şöyle bir söylenti geldi. E, Windows onun yeni sürümünde e, işte telefonda oynanan oyunlar Windows onda açılabilecek, bilgisayarda açılabilecek diye bir kulağıma söylenti geldi. Bu sadece bir söylenti. Belki de doğrudur. Eğer öyle bir şey olursa gayet iyi olur Windows on kullanıcıları için. Söyleyemedim, özür diliyorum sizden. Ee, Windows on kullanıcıları için iyi bir şey olsa da şöyle bir şey var. Aynı zamanda Windows onun fiyatını da arttırabilirler. Yani yeni Windows on satın alacaklar için biraz kötü olabilir bu.